Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yaylar. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için. Oo, gerçekten e, sanki böyle büyük bir ağırlıktan kurtulmuşsunuz, büyük bir yükten kurtulmuşsunuz veya işte çok koşturuyordunuz ya da iş, iş gereği çok böyle e, koşturma içerisindesiniz, e, içerisindeydiniz. Artık onlardan kurtuluyorsunuz. Rahatlama zamanı sevgili yaylar. Gerçekten e, böyle e, şu anda dinlenme zamanı ya da yavaş yavaş böyle bir takım şeyleri hallediyorsunuz, çözüyorsunuz ve dinlenmeye doğru gidiyorsunuz. Ee, bir takım e, o koşturma içinde bir şeyleri de halletmişsiniz. E, yoluna koymuşsunuz. E, şimdi böyle rutin, e, sakin sakin ilerleyeceksiniz. S, E ya da Ş, E, e, M ya da N de var. Böyle birisinden haber alıyorsunuz. Ha, birisinin kaçar gibi evlenmesi var sanki. Böyle bir e, ya işte bir anda e, evlilik kararı alacak. Yani belki ailelerin bile mi haberi olmayacak. Yani birinin böyle bir evlilik durumu var veya işte böyle bir an, hemen evlenip belki hani işlemleri yapıp e, nikah yapıp daha doğrusu belki de bir e, farklı bir yere gitme durumu da olabilir. Böyle bir durum söz konusu. A harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. E, bir, bir erkek çıkmış. Sanki kafası daha büyük vücuduna göre, vücudu daha zayıf olan bir erkekten haber alacaksınız. Kısa boylu değil bu. E, beyaz tenli, hatta böyle saçları böyle e, beyaz beyaz tenli, evet, beyaz tenli, saçları ya böyle seyrek gibi geldi bana ve böyle birisinden haber alıyorsunuz. K kim? K harfi. F, U harfleri de çıkmış bir tarafta. Dokuzlu bir zamanda e, bir konuyla ilgili tamamen bir e, şey yaşayacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim, netlik yaşayacaksınız olumlu anlamda. Bir şeyler sonuçlanacak, bir şeyler karara bağlanacak. E, Yani karşılığını bulacak. Ee, işte ben yaptım, oldu, o yaptı, bitti, gitti. Yani böyle nasıl biliyor musunuz? Yani ee, bir anda halledilecek bir şeyler. Yani uğraşılıyormuş, uğraşılıyormuş ama böyle e, kavga gürültü bir şeyler varmış. Yani bir koşturma, kötü anlamda söylemiyorum. Bir anda tık her şey yerine oturacak sanki. Güzel anlamda söylüyorum. Güzel bir e, şey var. Puzzle yerlerini buluyor. Beklediğiniz bir e, kağıtla ilgili bir sonuç varsa o elinize ulaşacak sanki. Yani netleşecek bazı şeyler. Resmen bir terazi çıkmış. Bir adalet, bir e, yani bir e, resmi makamdaki bir sonlanma olabilir ya da sonuçlanma olabilir daha doğrusu, ya da işte hak, adalet konuları gündemde. Borç para alacak verecek durumlarınız var mı? Ya siz veriyorsunuz veya siz birinden borç alıyorsunuz. Ee, bir erkekten bir para, bir erkekle ilgili bir para alışverişi olacak. Biraz zorlanacak sanki o kişi ya. Ya da işte almada vermede zorlanma. Belki siz borç para verdiniz. O kişiyi yani alırken zorlanacaksınız. Ee, uzayacak uzayacak dediği tarihte ödeyemeyecek belki ya da siz belki bu konuda bir gecikme yaşayabilirsiniz. Geç ödeyebilirsiniz. Ama e, falınızda şunu gördüm, böyle çok büyük bir sıkıntı yok. Yani bir tek sizin biraz daha böyle koşturma, onunla uğraşma, bununla uğraşma durumunuz var. O da artık yolunu giriyor yani istediğiniz ne varsa yoluna giriyor. İşleriniz tıkır tıkır ilerleyecek bundan sonra daha rahat ilerleyecek kesinlikle İnşallah. Hanede iki kişi rahatsızlanıyor. Mesela atıyorum büyük bir şey değil. Birisi gripse ötekine de bulaştırıyor. Sanki böyle iki kişi karşılıklı kanepelerde böyle ya uzanmışlar yatıyorlar. Yani küçük bir şey atlatılabilir. İki kişi sanki bunlar böyle uzanmış. Soğuk algınlığı yaşanabilir. Bir diğerine bulaştırabilir. Böyle bir durum var sanki.
Çok güzel bir kapı açılıyor sevgili yaylar. Evliliğinde sorun yaşayan yay burçları varsa e, sanki e, yoluna ko- konmuş bu. Yani bir tartışma var, bir e, patırda gürültü var. Evin içinde e, çiftlerle ilgili bir şey sanki bu. E, böyle anlaşılmış gibi ama sonra tekrarlayabilir bu. Ya, ya da işte e, bir türlü çözülemeyen bir şey var. Biraz işte çözülmüş gibi gözüküyor ya da işte halının altına süpürülüyor. E, bu tekrar alevleniyor bu konu neyse. Yani fikir ayrılığı da olabilir bu iki kişi arasında. Destek alacaksınız. E, çok e, sevdiğiniz, değer verdiğiniz birinin e, ufak bir sorunu olabilir. Bununla ilgili ona yardım edebilirsiniz veya işte bu, bu kişi sizden destek ister ya da istemez bilmiyorum ama sizin bir üzüntünüz yani bir e, o, onunla ilgilenmek isteyeceksiniz. Yani ya da ona e, hep onun yanında olmak isteyeceksiniz. Çok değer verdiğiniz birisi var. Araba alma gibi bir planınız mı var? Araba almak istiyorsunuz sanki. Böyle bir planınız varsa kafanızda <laughs> canlandırmışsınız sanki. Şu anda böyle hanenin dışında hemen yapacağınız bir şey değil ama sonrasında hayata geçirebilirsiniz. Ama bir destek alacaksınız bunun için. Birinden belki maddi anlamda yardım alacaksınız ya da ne bileyim daha farklı bir iş işe geçeceksiniz veya işte yükseleceksiniz ondan sonra ya da daha iyi para alacağınız bir işe başlayacaksınız ondan sonra. Biraz böyle ya bir şey gelir elde edeceksiniz veya işte bir maaşınızla ilgili, gelirinizle ilgili artış olacak veya destek alacaksınız. O araba neyse yani istediğiniz bir araba varsa onu e, elde edeceksiniz. Yani sonrasında bir araba planınız varsa o resmen bir araba gözükmüş. Hatta böyle açık renk bir araba diyebilirim. İnşallah e, gönlünüzden ne geçerse o olsun sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.